Herkese merhaba. Bu videomuzda kariyer kapısından iş başvurusu nasıl yapılır bununla ilgili örnek yapacağım. Ayrıca yine İşkur sitesinden özgeçmiş oluşturma ve size uygun iş bulma nasıl yapılır bununla ilgili örnek yapacağım. Ee, bakanlıklara ait iş e, başvurularını biz sitemize paylaşıyoruz. Uzman Muhtemet adresinde. Buraya giriş yaptığınızda detaylı bilgiyi bulabilirsiniz. Ayrıca yine zaten bakanlığın kendi sitesinde burada duyurular kısmında Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı iki bin üç yüz doksan sözleşmeli personel alım ilanı diyor. Buraya tıklıyoruz. Bakın son tarih şu an otuz Ekim, şu an on dört gün kaldı. Burada ilan metni için tıkladığınızda yine kriterler, adayda aranan nitelikler var. Ve devamına gittiğinizde hangi pozisyon için kaç tane aday alınacak ve bunların nitelikleri nelerdir? Bunlar tek tek yazıyor. Örneğin destek personeli, bakım personeli, dört B sözleşmeli personel, kadın, kırk sekiz personel alınacakmış orta öğretim düzeyinde. Burada yine de, nitelikler detaylı bir şekilde yazıyor. Başvuru yaparken hangi alana başvuru yapacaksanız buradaki kriterleri karşılamış olmanız lazım. Aksi halde zaten başvurunuz geçersiz sayılır. Yine bu sayfada bakın başvuru için tıklayınızda giriş yaptığımızda işe alım kariyer kapısı alanına giriş yapıyoruz. Burada sadece Aile Sosyal Politikalar, e, e, Bakan, Bakanlığı değil, diğer kurumlar, üniversiteler ya da diğer bakanlıklarla ilgili de, e, ilanlar olacak. Bunları eğer iş arıyorsanız takip etmeniz sizin için daha uygun olur. Örneğin biz Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı seçtik. Bakın burada ilana git diyor. E, dünden beri sitede sıkıntı vardı. Şu an sorun çözüldü. Buraya giriş yaptığımızda yine ilanla ilgili, e, kriterler burada yazıyor. Başvuru için gerekli evraklar. Bunları okumanızı tavsiye ederim. Başvuru ekrana giriş yaptığımızda buraya E-Devlet'ten giriş yapacağız. E-Devlet'e giriş yaptık. Bakın yeni başvuruya tıklıyorum. Yine Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı Sözleşmeli Personel Alımı dedi. iki bin yirmi dört yani ikinci kez bu yapılmış. Başvuru diyorum. Son tarih otuz Ekim. Bu alana geldiğimizde bakın aynı şartlar burada da yazıyor. Özel nitelikler az önce açtığım kılavuza var. Yukarıda bilgilendirme yazısını okudum ve kabul ediyorum dedikten sonra hangi alandaki başvuru yapacaksınız? Örneğin erkek ön lisans örnek diyelim. Bunu seçtiğinizde devam et deyip Yine bilgilendirme okuduktan sonra kaydet ilerle butonuna basmanız lazım. Dediğim gibi bu alanda, e, başvuru yaparken nitelikleri taşımış olmanız lazım. Buna dikkat edelim. Yine dilerseniz bir de İşkur'la ilgili iş ilanını gösterelim. İşkur'a geçmeden önce bakanlıkların, diğer kurumların, e, işe alımlarını biz sitemizde uzman mutemet nokta com Instagram sayfamızda paylaşıyoruz. Bilginiz olsun. İşkur sitesine giriş yaptık. Bakın burada internet şubesine tıkladık. Burada iş arayan ve işveren var. Buradan üyeliğiniz yoksa üye olun ya da giriş yap diyoruz. Buraya E-Devlet'te giriş yapalım. Tamam dedim. Bakın özgeçmiş. Benim daha önce memur olmadan, e, buraya İşkur'da, e, kaydım vardı. Özgeçmişe tıklayalım. Buradaki bilgilerinizi güncellemenizi tavsiye ederim. Eğer, e, uygun bir iş arıyorsanız niteliklerinizi, almış olduğunuz kursları, sertifikaları buraya tek tek yazmanız lazım. Kişisel durum, burada eğer bir engel durumunuz varsa bunlara gireceğiz. Çünkü bazı kurumlar direkt kamu kurumları da dahil ya da eski hükümlü, engelli diye direkt, e, iş alımına çıkıyor. Eğer zaten siz bu, e, engel ya da eski hükümlüyseniz ona göre başvuru yapabilirsiniz. İletişim bilgileri kısmından iletişim bilgilerini dolduracağız. Öğrenim bilgilerinden işte mezun olduğunuz alanlarla ilgili alanlar çıkacak. İş tecrübesi, e, daha önce özelde dört A'lı olarak çalıştıysanız ya da memur olarak çalıştıysanız bu alanda görünür. İş tercihleri kısmında çalışmak istediğiniz ülkeler ve şehirler direkt buradan isterseniz tek tek ekleyebilirsiniz ya da fark etmez diyebilirsiniz. Kişisel belgeler, burada sürücü belgesi, pasaport varsa bunları ekliyoruz. Ek özellik kısmında, e, almış olduğunuz kurslar, bunları, sertifikaları bunlara buraya ekliyoruz. Yabancı dil belgeniz varsa bu alandan, işte sınav bilgileri varsa K P S S bilgilerinizi buraya yazıyorsunuz. Mesleki yeterlilik ve diğerlerini doldurduktan sonra referans kısmına da birini ekleyebilirsiniz. Özgeçmiş görüntüle. Herhangi bir yerine, e, herhangi bir kuruma ya da farklı bir, e, özel işletmeye özgeçmiş C V verecekseniz, dilerseniz İşkur'un özgeçmiş görüntüle kısmından almış olduğunuz bu belgeyi, e, ilgili firmaya verebilirsiniz arkadaşlar. Tekrardan hatırlatma yapıyorum. Sitemizde bakanlıkların ve diğer kurumların iş ilanlarını paylaşacağız. Bu göstermiş olduğum kariyer kapısından E-Devlet şifrenize giriş yaparak rahatlıkla başvuru yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.